Babil'in karanlık geçmişinde insanlığın tam anlamıyla çözemediği iki isim dolaşır: Harut ve Marut. Kur'an'da Bakara suresi yüz ikinci ayette anılan bu iki melek, insanların gizli ilimlere yönelmesi, büyünün yayılması ve günahın artması üzerine yeryüzüne indirildiler. Ama kimse bilmez ki onların gelişi bir uyarıydı, bir sınavdı. Rivayetlere göre Babil'in altında karanlık bir mağarada ters asılı olarak cezalandırıldılar ve hala o mağarada gelenlere aynı cümleyi fısıldarlar. Biz bir imtihanız, sakın inkara düşme. Peki bu iki meleği cezaya götüren sır neydi? Onlar hangi tehlikeli bilginin kapısını araladı? Ve bugün hala o mağara gerçekten var mı? Şimdi sizlere bu iki meleğin ibret dolu hikayesinden bahsedeceğim. Göğün katlarında büyük bir melekler meclisi toplandığında yeryüzünden yükselen şikayetler konuşuluyordu. İnsanlar büyüye yöneliyor, fitne ve kaos hızla yayılıyordu. Melekler şöyle dediler: Ey Rabbimiz, yeryüzünde fesat çıkaran kullar mı olacak? Bu şikayet üzerine Yüce Allah buyurdu: Aranızdan iki meleği indireceğim. Onlar insanlara gerçeği göstermek için bir imtihan olacaklar. Melekler arasında en adil ve en hikmet sahibi olan iki isim öne çıktı: Harut ve Marut. Rableri onlara şöyle emretti: Babil'e ineceksiniz. Halka büyünün ne olduğunu, onun bir sınav olduğunu öğreteceksiniz. Ama sakın unutmayın, siz de bir imtihansınız. Harut ve Marut başlarını eğerek emrin başımız üstüne dediler ve gökten yeryüzüne doğru inmeye başladılar. İşte böyle başladı çağlar boyu anlatılan o büyük sınav. Harut ve Marut Allah'ın emriyle yeryüzüne indirildiklerinde Babil halkı sıradan bir gün yaşıyordu. Kimse gökten iki meleğin inişine tanıklık edecek bir bilinçte değildi. Çünkü Allah onları insan suretinde görünecek bir şekilde görevlendirmişti. İlk adımlarını Babil'in taş zeminine attıklarında Harut sakin bir sesle "Rabbimizin emri açık, biz de bir imtihan için gönderildik." dedi.
Marut ise etrafa bakıp, "İnsanlar bu bilgiyi hayra mı şerre mi kullanacak, göreceğiz" diye karşılık verdi. Kur'an'ın Bakara suresi yüz ikinci ayetinde anlatıldığı gibi, onların görevi büyüyü öğretmek değil, büyünün bir sınav olduğunu bildirmekti. Bu nedenle ikisi de Babil'in kalabalığı içinde sessizce yürüdü. Kimse onları tanımadı. Kimse gelişlerini fark etmedi. Çünkü Allah'ın hikmeti bunu böyle takdir etmişti. Harut ve Marut, Rablerinin buyruğuna uygun olarak sadece kendilerine gelenlere "Biz bir imtihanız, sakın inkara düşme" diye uyarıda bulundular. Babil halkı ise içlerinde dolaşan iki meleğin farkında değildi. Görev gösterişten uzak, tamamen ilahi bir uyarı üzerine kuruluydu. Böylece Harut ve Marut'un Babil'deki ilahi görevi sessizce bir imtihanın başlangıcı olarak başladı. Göğün katlarında melekler Allah'ın emrine tam bir itaat içinde görevlerini sürdürürken, yeryüzünden yükselen çirkinlikler ve günahlar meleklerin dikkatini çekmişti. İnsanlar arasında zulüm, haksızlık, büyü ve nifak yayılıyordu. Rivayetlerde anlatıldığına göre Harut ve Marut da bu duruma üzülen melekler arasındaydı. Onlar insanların ardı arkası kesilmeyen hatalarını gördükçe şöyle dediler: Ey Rabbimiz! Yeryüzünde yaratılan bu insanlar neden bu kadar günaha meyilli? Biz olsak böyle yapmazdık. Bu söz meleklerin insanları Allah'a şikayet edişi olarak rivayetlerde yer alır. Onların şikayeti insanın zayıflığını anlamaya yönelik bir şaşkınlıktı. Yoksa melekler asla itaatsizlik etmezdi. Yüce Allah onların bu sözlerine karşılık hikmet dolu bir emir verdi. Eğer siz de insan olsaydınız, aynı imtihanlarla karşılaşsaydınız, siz de hata edebilirdiniz. Sonra şöyle buyurdu: Siz iki meleği yeryüzüne insan olarak indireceğim. Sizlere insanlara verilen nefsi arzuları vereceğim. Bakalım sizler bu imtihanı nasıl geçireceksiniz? Allah'ın adalet ve hikmeti gereği insanlar hakkında konuştukları için onların da aynı imtihanla sınanmaları takdir edildi. Bu olay insana verilen özgür iradenin ne kadar ağır bir sorumluluk olduğunu göstermek içindi. Ve Harut ile Marut insanın zaaflarını anlamak üzere yeryüzüne gönderildi.
Böylece bir şikayet bir uyarıya, bir uyarı ise insanlık için derin bir ibrete dönüştü. Harut ve Marut Allah'ın emriyle yeryüzüne indirilip insan gibi nefisle sınandıklarında rivayetlere göre ağır bir imtihanla karşı karşıya kaldılar. Onlar insanlara büyünün hakikatini öğretmekle görevlendirilmişti. Fakat kendilerine verilen nefsi arzu ve sınavlar melek olmanın verdiği saflığı zorlamaya başladı. Rivayetlere göre şöyle anlatılır. Bir gün karşılarına bir kadın imtihanı çıktı. Onlar görevlerini sürdürürken bu sınav karşısında zayıflık gösterdiler. Bu olay meleklerin kendi sözlerini hatırlatır nitelikteydi. Hani insanları Allah'a şikayet ederken demişlerdi ya, biz olsak böyle yapmayız. Ancak sınavın gereği olarak onlar da insan arzularıyla karşılaştıklarında test edildi ve başarısız oldular. İşte bunun üzerine Allah Teala onlara iki seçenek sunduğu rivayet edilir. Ya dünya azabını seçeceksiniz ya da ahiret azabını. Rivayetlerde anlatıldığına göre Harut ve Marut, yeryüzünde girdikleri ağır imtihanı kaybettikten sonra Allah tarafından cezalandırıldılar. Onlara dünya azabı ile ahiret azabı arasında bir seçim hakkı verildi. Onlar da ahiretin ebedi azabından sakınarak dünya azabını tercih ettiler. Rivayetlere göre Allah onları Babil'de bir yere bağladı. Kimi kaynaklarda bir kuyu, kimi rivayetlerde bir yapı, kimi anlatılarda bir mağara olarak geçer. Orada kıyamete kadar bir tür ilahi hapis içinde bırakıldıkları ifade edilir. Onlar dünya azabını seçmiş ve bu azaba razı olmuşlardı. Ancak Allah'ın adaleti gereği görevleri sırasında insanlara hep söyledikleri söz bugün de ibret olarak kaldı. Harut ve Marut, Babil'in altında bulunan karanlık bir mağaraya indirildi. Bu mağara ne güneşin aydınlattığı ne de insan gözünün kolayca görebileceği bir yerdi. Sessiz, rutubetli ve derin.
Rivayetlerde denir ki melekler burada tavanından ters şekilde asılı bırakıldı. Ayaklarından bağlanmış, başları yere dönük, ilahi bir hapis halinde. Ne ölürlerdi ne de tam anlamıyla yaşarlardı. Zaman orada farklı akardı. Bir nefes bir asır gibi hissedilirdi. Ve bu mağarada onların tek görevi vardı. Yeryüzüne gelenlere aynı uyarıyı tekrar etmek. Rivayetlere göre mağaraya yaklaşanlar, özellikle büyünün mahiyetini öğrenmek isteyenler, Harut ve Marut'u bu halde görür ve onların sözleriyle uyarılırdı. Fakat buna rağmen bazıları onların öğrettiği bilginin bir kısmını kötüye kullanarak Babil'de fitneye sebep oldu. Harut ve Marut'un cezalandırılması insan için şu mesajı taşır. İnsanın nefsi ağır bir emanettir. Bilgi güçtür fakat sorumluluğu da büyüktür. Ve her imtihan yanında bir uyarı taşır. Bu rivayet kesin bir dini hüküm değil. Fakat asırlardır anlatılan ibretli bir hatırlatmadır. Hiç kimse sınavdan muaf değildir.